<sighs> Tamam, başlıyoruz. Hız. Ben hızım.
Şimşek, hazır mısın?
Hazırım hazırım. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Dark Web'ten Şimşek McQueen arabası satın alacağız. Şimşek McQueen'in yarış arabaları arasında en hızlı olduğunu zaten siz çok iyi biliyorsunuz. Bugün gördüm ve Dark Web'e Şimşek McQueen arabası gelmiş. Bugün sizlerle birlikte bu arabayı alacağız. Bildiğiniz gibi Dark Web'ten aldığımız her şey sıkıntılı oluyor. Bakalım Şimşek McQueen arabasını alınca başımıza bir şey gelecek mi? Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağıdan herkes like butonuna basmayı unutmasın lütfen. GDFC ailesinden bu videoya tam tamına 3000 like bekliyorum arkadaşlar. 3000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma yeni geliyorsanız abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız videoları attığım an anında haberdar olabilirsiniz. O zaman daha fazla beklemeden haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarın başına geçtim. Dark Web'e girdim ve sizlerle beraber Şimşek McQueen'in arabasını satın alacağız. Şu şekilde göstermek istiyorum. 1,5 milyon dolar vereceğim. O yüzden bu videoya efsane like bekliyorum. Bu sefer çok korkuyorum ama bir yandan da Şimşek McQueen arabasını almayı çok istiyorum. Gerçekten çocukluğumun hayali arabası. Çocukken de hep Şimşek McQueen'e bir yatağım olmasını isterdim ama maalesef olmadı. O yüzden ben de gittim kendime şöyle Şimşek McQueen çarşaflı bir yatak yaptım. Yani Şimşek McQueen'i sevdiğimi buradan anlayabilirsiniz. Neyse, şimdi geliyoruz konuya. Gördüğünüz gibi şu anda Dark Web'teyim ve Şimşek McQueen arabasını görüyorsunuz. Bakın yukarıda da Şimşek McQueen yazıyor ve diyor ki gece 3'te Şimşek McQueen'i satın alırsanız bu araba robota dönüşecek ve ortalıktan kaybolarak size bir anda saldıracaktır diyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki canlı ve ortalıktan kayboluyor, bir anda gözden kayboluyor ve aniden bize saldırıyormuş arkadaşlar. Yani bu böyleymiş. Oğlum sıkıntılı gerçekten. Gördüğünüz gibi Şimşek McQueen arabasını alacağız ama ölme riskimiz de varmış. Neyse, devam edelim yazıya. Bu arabanın lanetinden kurtulmak mümkün değildir diyor. Bu arabayı bir kere aldığımız zaman bize lanet oluyor ve bundan kurtulmamız mümkün değilmiş arkadaşlar. Belki birazcık korkmuş olabilirim ama bu videoda ne olursa olsun o arabayı satın alacağız. Combo hareketi kaçav diye seslendiği zaman öldünüz demektir. Bu ne demek lan? Bildiğiniz gibi Şimşek McQueen'in kaçav diye bir hareketi var. Lambasından büyük bir fener çıkartıyor, beyaz ışık çıkartıyor ve bu ışık insanların gözünü alıyor Ve bunun dediğine göre Şimşek McQueen'i satın aldıktan sonra eğer kaçav derse ölmüşüz demektir. Zamanında kimlerle uğraştık? Siren Kafa olsun, Godzilla olsun, Sonic X olsun falan filan. Yani Şimşek McQueen'e mi öleceğiz? Beni vazgeçiremeyeceksin Dark Web. Ben bu Şimşek McQueen'i bugün alacağım. Gördüğünüz gibi okuyacak başka bir şey kalmadı. Öğrenmemiz gereken her şeyi öğrendik. Ve isterseniz şimdi Şimşek McQueen arabasını satın alalım. Bakın 1,5 milyon dolar. Mouse'um şu anda burada ve satın al butonuna götürün. Bakın burada ve basıyorum, basıyorum, bastım. Şimdi karşıma ödeme bilgileri çıktı ve ben bunları doldurup tekrardan geri geliyorum. Evet arkadaşlar, Dark Web'ten Şimşek McQueen arabamızı satın aldık ve şimdi sizlerle beraber kargomuzun gelmesini bekleyeceğiz diyeceğim. <gasps> Amazon Prime'den mesaj yazdı arkadaşlar. Bakın kargomuz yola çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Sayın Gökben Duman, Dark Web'ten satın aldığınız lanetli Şimşek McQueen araba birazdan kapınızda olacaktır. Birazdan, lan nasıl birazdan? Lanetli araba size musallat olursa sorumluluk kabul etmiyoruz yazmışlar arkadaşlar. Acaba nasıl bir şey gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. Şimşek McQueen videolarında daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu arkadaşlar taraftan like atın ve yorumlara lanetli Şimşek McQueen yazan herkese kalp atacağım. Lan Şimşek McQueen'in vın vın sesi geldi arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Dışarıdan Şimşek McQueen'in araba sesi geldi. Ve bir dakika, bir dakika, ben dışarıya bakmak istiyorum. Gerçekten şu an çok korkuyorum. Ve Şimşek McQueen'in sesi geldi. Şimdi sizlerle beraber dışarıya bakıyoruz ve bakalım Şimşek McQueen gelmiş mi? Öyleyse arkadaşlar perdeyi açıyorum. Camı da açtım ve dışarıya bakıyoruz arkadaşlar. E hani oğlum Şimşek McQueen yok mu? <gasps> Şimşek McQueen! Arkadaşlar görüyor musunuz? Abi gördünüz mü? Şimşek McQueen dışarıdaydı. Bir anda camdan dışarı baktık ve Şimşek McQueen oradan geçti. Abi inanmıyorum, gördünüz. Şimşek McQueen. Kapı çaldı. Arkadaşlar kapı çaldı. Yemin ederim kapı çaldı. Arkadaşlar galiba Şimşek McQueen geldi. Satın aldığımız lanetli Şimşek McQueen arabası galiba geldi. Şu an kapının zili çaldı ve kim bilir ne çıkacak arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. İsterseniz yavaşça kapıya doğru gidelim arkadaşlar. Şimdi geldim yine o kapının önüne, bakın görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi en son kapı çalmıştı ve Şimşek McQueen arabamız şu anda tam kapının önünde ve sizlerle beraber kapıyı açacağım. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Ben de gerçekten başıma neler gelecek bilmiyorum. Sizlerle beraber ben de ilk defa kapıyı açacağım. O zaman hazırsanız kapıyı açıyorum arkadaşlar. Gelin sizlerle beraber kapıyı açıyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Umarım tuzak yoktur arkadaşlar. Umarım tuzak yoktur. Şu anda kapıyı açıyorum. E burada kimse yok oğlum.
Ya araba nerede lan? Şimşek McQueen arabası. Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda Şimşek McQueen arabası burada. Abi tuzak yok değil mi lan? Abi kaç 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 kaç. Arkadaşlar kapat kapıyı, kapat kapat. Gördüğünüz gibi şu anda Şimşek McQueen arabasını aldım ve elimde tutuyorum. Abi çok korkuyorum. Umarım tuzak yoktur. Abi bir dakika. Abi ne yapsak? Ben bunun ne olduğunu incelemek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde masaya koydum ve abi Şimşek McQueen arabasını görüyorsunuz.
Kaçao.
Duydunuz mu? Arkadaşlar duydunuz mu? Dışarıdan kaçav sesi geldi. Şimşek McQueen'in meşhur hareketi kaçav sesi geldi dışarıdan, yemin ederim. Ve bildiğiniz gibi kaçav sesi geldiği zaman o bize musallat oluyor ve ölüyormuşuz. Oğlum dışarıdan kaçav sesi geldi. Sen burada dur Şimşek McQueen. Sen burada dur. Seninle sonra görüşeceğiz. Abi dışarıdan yemin ederim kaçav sesi geldi. Yemin ederim çok korkuyorum arkadaş. Lan bu sesler ne? Lan nereden geliyor lan? Bu ses... Şimşek McQueen arabası! Arkadaşlar lan! Bakın robot! Abi Şimşek McQueen arabasını görüyor musunuz? Işığı açtım. Abi Şimşek McQueen arabası! Arkadaşlar bakın robota dönüşüyor. Lan ne oluyor? Arkadaşlar elimi bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şimşek elimi arkadaşlar o ne? Abi Şimşek McQueen burada değil mi lan? Abi Şimşek McQueen kaybolmuş. Arkadaşlar abi neler oluyor? Abi neler oluyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimi kaptı Şimşek McQueen ve az kalsın elim kopacaktı. En son robota dönüşmüştü ve onu yakaladığımda elimi ısırdı ve son anda bıraktım arkadaşlar. Tekrar bakmaya gidelim arkadaşlar. En son Şimşek McQueen'i bıraktığımız yere gidiyorum ve acaba orada ne oldu? Lan Şimşek McQueen kaybolmuş arkadaşlar. En son yerdeydi. Yemin ederim en son yere düşmüştü. Ve şu anda yok. Abi kim bilir nerede? Arkadaşlar Şimşek McQueen burada düşmüştü. Ve bakın şu anda yok, görüyorsunuz. Lan nereye gitti lan bu? Nereye gitti lan? Arkadaşlar abi ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım arkadaşlar? Şimşek McQueen kayboldu ve... Duyuyor musunuz sesi? Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şimşek McQueen burada. Bakın. Bakın abi. Bakın. Bakın bakın bakın. Abi Şimşek McQueen burada. Arkadaşlar Şimşek McQueen burada. Alalım mı abi elimize? Bakın robota dönüşüyor. Bakın robot. Arkadaşlar şu anda robot oldu. Abi inanmıyorum. Abi. Bakın görüyorsunuz.
Abi ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ben bundan nasıl kurtulacağım arkadaşlar? Şimşek McQueen'den nasıl kurtulacağım? <gasps> Lan Şimşek McQueen yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Şimşek McQueen yok. <gasps> Orada, orada arkadaşlar. Lan ne? Bakın abi Şimşek McQueen. Arkadaşlar görüyor musunuz? Lan bana doğru geliyor. Abi, abi Şimşek McQueen bana doğru saldırdı. Görüyor musunuz? Bakın, bakın abi. Bakın, bakın şu anda Şimşek McQueen burada. Abi şu anda burada durdu. Bunu dokunsak mı lan? Abi dokunuyorum. Abi robota dönüştü tekrardan. Bak, alıyorum bunu, kafasından tuttum bakın. Kafasından tuttum. Bunu buraya bırakacağım arkadaşlar. Bıraktım. Oğlum gördüğünüz gibi şimşek. Bu sefer de buraya gelmiş. Daha demin buradaydı arkadaşlar. Şimdi burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimşek McQueen bir anda yer değiştiriyor. Ve şu anda burada. Arkadaşlar bakın. Abi burada bakın. Görüyorsunuz şu anda. Şimşek McQueen burada. Bana doğru geliyor. Arkadaşlar. Bakın şu anda Şimşek McQueen elimde. Şimşek McQueen şu anda elimde. Bakın elimi tuttu. Öleceğim. Öleceğim. Lan. Lan burası neresi oğlum? Lan videoda açık. Arkadaşlar ben yine buraya ne ara geldim? Daha demin ne olmuştu? Şimşek McQueen en son elimi kapmıştı ve bir anda bayıldım, kendimi yine Şimşek McQueen yatağımda buldum. Abi Şimşek McQueen nerede lan? Ay, hemen Şimşek McQueen'i bulmamız lazım. Hemen Şimşek McQueen'i bulmamız lazım. Orada. Şimşek McQueen orada arkadaşlar bakın. Bakın. Oo, bakın abi Şimşek McQueen şu anda burada. Ananı. Arkadaşlar şu an niye çalışmıyor lan? Bakın Şimşek McQueen robot olarak böyle kalmış. Görüyorsunuz. Arkadaşlar o zaman ben bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Daha fazla Şimşek McQueen ile ilgili videoların devamını istiyorsanız bu videoyu aşağı taraftan like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma yeni geliyorsanız abone olup yanındaki bildirim zilini açarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ciao.